Pusula Mühendislik İnşaat Maç Ertesi'ni sunar.
Merhaba Şehir T V izleyicileri. Bir Maç Ertesi programında daha Ümit Atılganer'le beraberiz. Öncelikle herkese merhaba diyelim.
Merhaba.
Güzel bir programda birlikteyiz.
Evet.
Sevinçli, neşeli, mutlu, huzurlu bir program sunacağız bu hafta.
Mutlu.
Niye? Çünkü Bandırmaspor'umuz net bir galibiyet aldı. Ligin iddialı takımlarından bir iki haftaya kadar, önceye de kadar hep lider durumda bulunan Bodrum'u çok net bir skorla iki sıfır ve ilk defa da iyi bir futbol oynayarak yendik.
İyi, iyi.
Ne diyorsun Ümit? Kabaca bir değerlendir bakalım şöyle önce.
Zor geçmesini beklediğimiz bir maçtı. Dediğin gibi ama iki haftaya kadar önce lider olan Bodrum son iki deplasmanda kötü sonuç alıyordu.
Lider bir takımı.
Bizim de o evimizdeki yani, yani bizim belirli bir serimiz vardı.
Evimizde bir galibiyet serimiz var yani, değil mi?
Zor geçmesini ben, iyi başladık ama yani maç olarak zor zor bekliyorduk.
Ama evet, golle başladık. Ha.
Zor bir maç bekliyorduk. İyi başladık. Gol erken bulunca rahat oynamaya başladık.
Aynen.
Takım olarak çok iyiydik. Kötü diyeceğimiz futbolcu bence biraz Muhabbe, Muhammed umduğumuzdan kötüydü.
Muhammed'le aynen.
Onun dışında dört dörtlük bir top oynadık.
Vas kötü demiyorum, vasat diyelim.
Eh, eh. Ha, haftalardan beri en iyi topumuzdu.
Evet.
Yani herkes memnun kaldı. Net bir galibiyetti. Fark da, farklı da bitirebilirdik.
Olabilirdi.
Onun dışında haftanın en, yani en şey zor maçı, en kolay maç oldu.
Vallahi, evet. Ve işin ilginç yanı, kadroya baktığımız zaman Ümit, Hatay maçı öncesindeki hep klasik bizim dört iki üç birimiz vardı. Haftalar sonra tekrar o sisteme döndük. Ne yaptık? İlk e, savunmayı dörtledik. Mücahit, Atınç, Hikmet, Mücahit'le beraber. Burada Hikmet'e sağ sağ stoper oynattık.
Ayrı bir parantez açmakta
Bakuna'yı aldık, ön tarafa koyduk.
koyduk.
Orada da Çapa dediğimiz ön liberomuz Mulumba ile Emirhan oynadı.
Oynadığı yere geldi. Emirhan
Onların önünde Bakuna on numara pozisyonda, solda Muhammed, sağda Endongala vardı. İlerimizde de forvet olarak Tanke ile başladık. Haftalar sonraki bir taktik anlayışımız buydu. Bu sisteme, yani dört iki üç bire dönmemizin sebebi neydi sence?
bence orta sahayı kalabalık tutmakta. Önce gol yememekte. Zaten Mustafa Hoca'nın güvendiği şey defansif organizasyonumuz haftalardan beri oturmuş gibiydi. Cedric'in sakatlanmasından sonra bir stoper Ara, takımdan bir stoper çıkarmak gerekiyordu. Hikmet de gayet başarılı götürüyor.
Aynen. Bak, Bakuna ile başladık. İkisi birden stoper oynadı.
O oynadılar.
Burada bu sisteme dönmemizin nedeni bence bir tanesi de orta sahadaki verimsizlikti. Bakuna ile Hikmet'i stopere çektiğimiz zaman, savunmaya çektiğimiz zaman e, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top taşıma şansımız çok az oldu.
Çekince on, on, on numara pozisyonuna almadı. Muhammed'in de formsuzluğu orada.
Formsuz. Bana göre Mustafa Hoca oradaki etkisizliği görünce Bakuna'ya yine on numaraya çekti.
Bakuna'yı neyi taşıdı? on numaraya çekti.
Yani sekiz buçuk on gibi oynadı Bakuna.
on gibi oynadı.
Ve iyi futbolun nedenlerinden biri de bence Bakuna'nın on numara pozisyonuna çekilmesi oldu.
on numara.
Dediğin gibi maça golle başladık. Çok mükemmel vurdu değil mi topa?
Çok iyi vuruştu, iyi vuruştu.
üçüncü dakikada tanke. Bu, o gol de bize şey getirdi, rahatlattı ve daha rahat futbol oynamaya başladık.
Çok rahat, çok rahatlattım oyun içinde. İstedi, istediğimizi yapmaya başladık.
Aynen. Ha, sezonun en iyi futbolu diyebilir miyiz?
Benim seyrettiğim en iyi futbol. Şimdiye kadar oynanan en iyi futbol. Maçın doksan dakikasında ne gol, yani gol yemeyeceğimizi biliyordum.
Evet.
Ve gol atacağımızı da biliyordum. Kaçırdık da.
Aynen. Burada iyi olan neydi?
O rahatlığı verdi.
Yani savunmayı iyi yapıp hücumu yapamıyorduk. Acaba şimdi biz hücumu iyi yaparsak savunmada e, bocalar mıyız dedik ama Hikmet bana göre orada vallahi klasik stoperler, yani orijinal bir stoper gibi oynadı.
Savunmayı. Stoperlerden stoperden daha da daha da iyi de.
Bravo Hikmet'e. Herhalde bu Hikmet orada kalıcı olur gibi geliyor.
Herhalde bozmaz zannediyorum yani.
Zaten Cedric'in döneceği belli değil.
Bilmiyorum yani bunlar belli değil.
Tolga'nın durumu belli değil.
Yani çok üst seviyede bir stoper olursa, transfer edilirse ki o kadar üst seviyede zannetmiyorum.
Aynen. Aynen, bana da öyle geliyor.
Yani
Evet. Burada şimdi savunmada Hikmet dedik. Bir parantez de açmak lazım. Burada Rahmetullah'la Mücahit'e çok iyi oynuyorlar.
Mücahit iki, iki bekimiz de çok iyiydi.
Mücahit beklediğimin de üstüne koyarak geliyor.
Benim de üstündeydi.
Rahmetullah zaten bir çizgisi vardı.
Var, hiç bozmadığı bir çizgi var.
Hiç yorulmadan gitti geldi gitti geldi. Ona da buradan bir puan verelim diyelim.
Mücahit haftalar haftalardan beri hem kademelerde çok rahat kademeye giriyor.
İyi oynuyor. Aynen.
Yani sağ çizgiye kadar gelip kademeye girdi oyun içinde.
Çok tecrübeli değil mi Ümit?
Stoperlerin arasına giriyor, çıkıyor, gösteriyor, böyle dönüyor, tabii gö- gösteriyor, arkaya geldi, gidiyor.
Ters kademeye giriyor. Tecrübe bir başka değil mi Ümit ya?
Tabii canım çok bayıldım.
Çok tecrübe.
Çok koşmadı ama koşmuyor ama çok çok akıllı yerde.
Aynen.
Yani nerede gerekiyorsa orada.
Evet. Remi ile Emirhan dedik. Bana göre iyi futbol, oraya da Bakuna'yı da ilave ettiğimiz zaman iyi futbolun mimarları bunlardı.
Remi, Remi de, Remi, Remi de orta sahadaki o üçlü, evet.
Yani burada Remi'ye artık bir şey söylemem gerekmiyor. Bir eleştirim var Remi'ye. Çok lüzumsuz sarı kart görüyor.
Sarı kart görüyor. Haftalardan beri böyle.
Aynı. Yani bu huyundan vazgeçmesi lazım ama çok iddialı bir şey söyleyeyim, yine birkaç kere daha söyledim.
beş altı haftada bir cezalı oluyor, bir sarı kart cezalı.
Bu ligin en iyi altı numaralarından biri.
Biri tabii canım çok.
Belki de belki de birincisi diyebilirim.
Isırmasını biliyor.
İkili mücadelelerde ayakta kalıyor.
A-
Kendini yere hiç atmıyor. Oyun içinde tabii her tarafa dönüyor, konuşuyor, gösteriyor.
alan kapatıyor. Burada iyi futbol oynayan Emirhan, özel bir satır açmamız lazım değil mi ona?
Emirhan açmamız lazım. Hafta içinde vardı. Biraz not tuttum. Avusturya'da doğmuş. Orada futbola başlamış. Yani Avrupa'nın altyapısını görmüş. Çok çok mücadele ediyor.
Çok, çok koştu, çok mücadele etti.
Haftalardan beri dokuzuncu maçıymış, on birde oynadı. Tuttuğum notlarda. Daha yirmi yaşında. Hafta içinde de vardı Avrupa'nın transfer Sturm Graz özellikle gözdesiymiş. Yani habere göre öyle. Not aldığım notlarda da öyle. Formu yükselerek devam ediyor. Elimizde tutabilir miyiz bilmiyorum. Yani ama yani bu sene de tamamlarsa transferin gözlerinden olabilir.
Bence de yani Mustafa Hoca'yı orada hep diyorduk ya artık bir gençleri koy, gençleri koy diye.
Evet.
O da zamanı geliyor demişti.
Gel gelince
Evet, Mustafa Hoca'ya da burada selam olsun. Onlar da Enes'ten sonra şimdi Emirhan da baya baya artık formayı kaptı. İnşallah sıradaki diğer gençlere.
arkası da gelir inşallah gelir.
Ama gerçekten çok iyi futbol oynadı Emirhan.
İyi. E, çok iyiydi.
Bana göre, bana göre bu maçın yani takımın yıldızı en iyisi.
Orta sahanın her yerindeydi.
Evet.
Maçta dikkatli izledim, bir de notlar aldıktan sonra bak hiç durmuyor. Hiç yani topu hiçbir yerde beklemiyor.
Biraz kuvvetsizdi sezon başında.
Evet ama şimdi biraz değil mi, biraz daha oynadıkça da tabii oynadıkça da özgüven de kendine geliyor.
Şimdi evet kuvvetlenmiş. Aynen. Evet, burada iyi futbolun mimarlarından biri Bakuna'ydı.
Bakın neydi, evet.
on numaraya kaydırması çok iyi oldu. Çok da nefis bir gol attı.
Gol attı.
Oyun içinde de hep vardı ama Bakuna.
Ama ben Hikmet vuracak zannettim. Ben de hiç yani ben ben de
Bence aynen. Basın odasında frikik oldu. Arkadaşlara dedim ki video çekecek olan dedim çeksin, Hikmet vuracak, gol olacak dedim.
gol.
Gol olacağını bildik ama orada Bakuna'nın değil Hikmet.
Çünkü <laughs> ama o tür atışları devamlı Hikmet kullanıyor ama.
Hikmet vuruyordu evet.
İyi vuruyor, topları iyi vuruyordu.
Bakuna da iyi vuruyordu.
Yani ben Bakuna'nın ilk defa ama çok güzel vuruyor. İlk defa gördüm. Mükemmel goldü.
Mükemmel gol attı. Yani kaleci de çok iyi uzandı.
İyi kaleci uzandı, uzandı.
Ona rağmen gol oldu.
İyi kaleci canım.
İyi kaleci tabii canım.
Savuzdu tabii yani.
Ligin kalite kalecilerinden biri.
Süper Lig görmüş kaleci tabii.
Burada ne diyelim? Muhammed'le Ndongala beni yine ayağa evet.
Üçüncü haftadayız programda. Her hafta aynı şeyleri konuşuyoruz.
Hep aynen.
Endengola birazcık daha, bir tık daha ama verimsiz, verimsiz.
Çok sorumsuz yani. Çok sorumsuz. Yani bal yapmayan arı diyorlar ya. Hiç aynı şekilde geliyor geliyor hiç bakmadan orta yapıyor.
Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş kurmuşsun üçgeni, dörtgeni paslaşıyorsun. Muhakkak topu ayağında tutuyor, dönüyor.
Tutuyor.
Ya dönme, sen de devam et. Yok.
Yok.
Yine yok.
Orada Ndongala'dan vasat futbolu, Muhammed'den de kötü demeyelim bir vasat futbol gördük.
Bir, bir artısı yok. O da çıkamıyor.
Yok yani o da sol tarafta ama onda on numarada da denedik Ümit.
Denedik tabii canım.
O, yani orada şimdi sol taraf kenar olmayınca mecburen kenara çekiyoruz onu.
Topları çok geziyor. Herhalde değişmiyor ki. Kenara gitti bu hafta.
Yani Muhammed'de de artık nispeten biraz bir şeyler bekleyelim.
Bilmiyorum ya.
Ama Mustafa Hoca'nın biraz daha sabredeceğini zannetmiyor. Kane de bu hafta bir kendini gösterdi ilk defa haftalardan beri.
Evet. Hiçbir şey anlayamadık tabii de.
Yani tabii yani kolay değil ama yani solda herhalde hoca bir değişiklik yapar gibi geliyor.
Tabii. Tanke'ye bir şey söylemeye gerek yok. Bana göre mükemmel bir santfor.
Zor pozisyon bulabiliyor.
Evet.
Yani zor pozisyon bulabiliyor. Kendi yapmaya çalışıyor bu şeyde.
Çalışıyor.
Bir de hiç gelmiyor, hiç gelmiyor.
Ve hiç kenar ortası gelmeyen bir santfor. Ne sağdan ne soldan orta geliyor.
Sayılı, sayı. Ortalar vardı sekize yirmi beş mi ne? yirmi beş onlar yapmış, sekiz biz orta yapmış.
Güzel.
Maç doksan dakikada. Bizim ya, oradan yağdırmamız lazım.
Aynen. Hiç top gelmeden yine yanılmıyorsam sekizinci golünü attı değil mi?
yedi mi sekiz mi?
sekiz oldu galiba.
sekizinci gol yedi yedi sekiz oldu evet.
sekiz oldu. Yani hiç hiç top gelmeden sekiz tane gol attı bu adam.
Pozisyona giremeden.
Kendi becerileriyle.
İşte ya bazı futbolcular var. Diagne üçüncü hafta mı dördüncü mi ne hafta Omet'te başladı, on beş gol olmuş.
Onda on beş gol attı.
Atabiliyor ama geliyor orta. Maçlarını seyrediyorum.
Tabii tabii tabii.
Her yerden geliyor. Yağmur gibi geliyor.
Son iki haftada Amedspor iki tane doksan artı üçte golle altı puan kazandı.
Tabii. Farklı farklı tabii. Kapattı.
Evet, bu maçı böyle değerlendirdikten sonra iyi futbol dedik. İlk defa bu sene bana göre üzerine basarak söyleyelim.
Umut verici.
İyi futbol oynadık. Her zamanki gibi çok az pozisyon verdik. Hiç pozisyon bulamadığımız maçlara göre de oldukça iyi pozisyonlar bulduk.
Bulduk canım yani kaleci iki tane bir de birisi Bakuno'nun galiba kurtardı.
Evet.
Yüzde yüz golü kurtardı kaleci.
Aynen.
Yani iki tane kurtardı. Yani offside diye durdukları pozisyonunda kaleci çıkarmıştı.
Evet, orada Bakuna'nın çok net gol atması lazımdı.
Hı. Orada kolaydı gol atmak.
Ki kendi de offside'da mıyım acaba diye durdu.
Belki de öyle, öyle olmuş olabilir yani.
Evet.
Umursamazlık olabilir offside çalacak hakem diye.
Evet, değişiklik yaptık. Yine üç değişiklik yaptık.
Üç değişiklik yaptık.
yetmiş üçüncü dakikada zaten Muhammed'in yerine Yusufcan girdi. seksen birinci dakikada da Endongala'nın yerine ilk kez Kehinde forma aldı.
Hı. Kane de iyiydi.
Transfer olduğundan beri ilk kez
İlk oynuyor.
ilk defa oynadı. Zaten o da artık yavaş yavaş ısınacak herhalde.
Tabii yani
Son dakikada da Emirhan çok koştu, çok yoruldu. Yerine Cem Tuna'ya bırakmıştı.
yani
Dediğimiz gibi zor bir maçı kolaya çevirip yendik.
kolaya koç çeviriyor.
Bana göre de evet, mesela son üç maçımızda Bolu bir sıfır evimizde, Çorum bir sıfır, Bodrum iki sıfır.
Futbol olarak da iyiydi. Aslında iyiydi yani. Kazanırken hem zorlandık, zor tuttuk.
Bak dikkat et, hiç, hiç gol yemeden.
Maçı da zor tuttuk. Kapattık.
Şurada işte geldi geçen haftaki Sarıyer <laughs> maçına yanma değil mi?
Dedim ya program, program öncesi dedim.
Ama hakikaten yani.
Onu işte. Bir puan bile. Bir puan bile.
Evet.
Bir puan bile sıralamada ne kadar oynayacak? Çünkü altı puan var liderler aramızda. Bir şey yok yani. Ve üst sıralar şimdi bu hafta biz Ahmet'e gidiyoruz.
Ahmet'e gidiyoruz.
Kalan maçlara bak şaşırıyorsun.
Aynen.
Hepsi müthiş maçlar var.
Şimdi bu hafta bu Bodrum maçı ile ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Başka bir şey yok. İyi futbol, iyi sonuç.
Evet.
Herkes memnun.
Gelelim bu haftaki toplu sonuçlara. Serik sahasında, sahasında diyoruz artık nerede oynadığı da meçhul. Keçiören'e üç bir yenildi. Bu iki takımın da ne olacağı belli olmayan iki takımdı.
Keçiören için konuşmuştuk zaten bunu iki haftada, iki haftadır konuşmuştuk.
Ümraniye bir kafasını kaldırmıştı. Bu maçta da yine doksan artı üçüncü dakikada Cagney yine kenar ortasında tek vuruşta.
Evet. Ya Ümraniye sıralamada da hiç beklemediğim yerlerde.
Evet.
Aslında İstanbul'da transfer olunan çok, yani İstanbul'da futbolcu bulabilmek çok zor değil ama orada çok hoca değiştirdiler onlar da.
İyi gitmiyor onlar, evet. Erok sahasında Sakaryaspor'u farklı geçti.
Daha da farklı olabilirdi, o maçı da seyrettim.
Sakarya'da da ne olacağı, Sakarya kötü gidiyor.
Çok sık hoca gene değiştirdiler.
Evet, yine de.
Gene bir bırakmış hocaları. Serhat Sütlü vardı orada. O da ayrılmış.
Bolu evinde Erzurum'u yendi. Iğdır Adana Demir maçı banko maçlardan biriydi.
Adana Demir zaten herhalde Adana Demirspor'da çık çıkmıyor.
Yine sonucu belli olmayan maçlardan biri Manisa Vanspor maçıydı. Manisa'nın da çok böyle hayat hayat öpücüğü getiren bir maçtı bu.
Son hamleleri tabii yani öpücü gibi. Van bir sıfır öndeydi orada da, onu da seyrettim.
Bayağı bir penaltılarla, Dion'un attığı penaltılarla yani üç puan aldı.
iki iki penaltı, iki tane penaltı attılar.
Onlar da artık alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyor. İstanbul Sivas berabere biteceğini düşündüğümüz maçtıydı.
Ben de öyle düşün, düşünüyordum. Evet, öyle konuşmuştuk.
İstanbulspor da orada Sivasspor'u iki bir yenmesini bildi. Hatay, Sarıyer, Hatay zaten bıraktı.
Sarıyer maçını, Hatay'ı konuşmayı. Hatay düştü canım. beş puanda da.
Evet, haftanın maçlarından biri de dün akşamdı.
Çorum, Çorum'du.
Çorum Pendik maçıydı. Çorum net bir galibiyet aldı.
Pendik oynadı. Çorum kazandı.
Aynen. Skor olarak bayağı bir net skor.
Baktım ben maçı.
Ama futbol olarak da dediğin gibi Pendik daha iyi top oynadı diyebiliriz.
Pendik iyi top oynuyor ama.
Bu haftanın değerlendirmeleri böyle. Sıralamada Pendik Spor aldığı mağlubiyete rağmen avarajla liderliğini koruyor.
Rağmen evet ikinci iki, iki, ikinci mağlubiyetiydi.
Evet. Ahmet yakaladı onları.
Evet, puan puanı.
Puan puana geldiler. Esenler Erok'ta otuz bir puanla üçüncü sırada. Bodrum bizi yenseymiş liderliğe yükseleceklerdi.
Evet. Evet.
Ama onlara da bayağı bir çelme attık gibi geliyor bana.
Evet.
otuz puanda kaldılar. Çorum yirmi sekiz, Iğdır yirmi sekiz, Erzurum yirmi altı, Bandırmaspor da yirmi altı.
Çorum'u da bir şey.
Burada Serik yerine ben Bolu oradan yükselir gibi geliyor.
Oradan değişebilir yani. Gel, evet, gelecek haftalarda seri.
Diğer takımlar da bana göre yine ortalarda playoff'u zorlamaya çalışacak takımlar. Alt tarafta da zaten Adana Demir ve Hatay'dan sonra bakıyorsun on beş, on altı, on yedi.
Zaten yirmi puan altındakiler, yani Sivas yirmi, onun altındakiler oralardan kurtulma şey, mücadelesi devam eder bence lig, lig boyunca.
Bütün evet. Aynen aynen. Orada işte Ümraniye, Manisa, Sarıyer, İstanbul, Sakarya. Ben Sivas'ın orada sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum.
Zaten Adana Demir tabii. Bence de yaşamaz.
Bir şehir takımı Diğerleri de dediğim gibi alt sıralardan kurtulacak.
Van, Van aslında çok iddialı girdi.
Daha iyi, iyi de iyi transfer yaptılar, evet.
İddialı transferlerle girdi. Ama devam ettiremediler.
Ya bir şeyde olmadı mı sırf parayla, sırf transferle bu işlerin olmayacağını gördük.
Olmuyor yani. Arkanda taraftar olması lazım.
Aynen.
Cemal bu haftaki yine maçta taraftar sayısı yanları yine
Yine aldık rakamları. beş yüz doksan kişi vardı maçta.
altı yüzün de altına düştük.
Bir de işin ilginç yanı bu beş yüz doksanın yüz tanesi protokol girişi var.
De protokolda.
yirmi beş tanesi de misafir takım taraftarı var. Yani yüz yirmi beşi düşürdüğün zaman kaç, dört yüz dört yüz elli civarında seyirci oluyor.
Taraftarı var. Yani üç, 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 üç yüz elli kişi, yani dört yüzden altında, dört yüzün altında. Yani
Yani Bandırmaspor'da bir şekilde bu handikapı aşması lazım.
aslında takım iyi oynuyor, puanlar geliyor ama yine de bilmiyorum, değişik bir şey var. Ne olduğunu çözemiyorum.
Ya bu
Ben yıllardan beri bu iş içinde Cemal de bu kadar düştüğünü hiç görmedik ama.
şöyle diyeyim. Kocaeli maçındaki yırtılma, taraftarlar arasındaki kopuş hala bana göre devam ediyor.
Ondan sonra devam ediyor.
Onu bir türlü tamir edemedik. O yırtığı onaramadık gibi geliyor bana.
altı bin iki yüz yirmi ikinin mağdurları o ayrı, iki yüz elli üç yüz kişi.
Mağdurları zaten iki yüz elli kişi, yani elli kişi de olsa o altmış iki yirmi ikiden olanların hepsi tribünleri toplayan,
Yani tabii canım, yani ileri gelenlerin diyelim tribünler.
yani taraftarı bir araya getiren, tribün yapan insanlardı, kardeşlerimizdi.
Bunlar.
Şimdi onlar da olmayınca iyice tribün sayı, sayı, seyirci sayımız düştü.
Evet. Zaten öbek öbek karşıdan baktığın zaman görüyorsun zaten yani öbek öbek herkes.
Aynen. Yani bunu bir şekilde Bandırmaspor yönetiminin de nasıl yapacak, gerçi yönetimin de çok yapacağı bir şey yok ama bu altmış iki yirmi iki bir kez daha gözden geçirmemiz lazım yani.
Bence bilet fiyatlarını da birkaç hafta hiç olmazsa gözden geçirmek gerekir.
Ya işte pazartesi olması, hava da soğuktu.
Bu hafta hava da soğuktu, pazartesiydi. Bu hafta normal de diyelim de geçen hafta da altı yüz küsürdü Cemal, bir şey değişmiyor ki yani.
Altı, aynen işte aynen. Ya de, dediğim gibi.
Binden düşmüyoruz buraya, iki binden düşmüyoruz. Bizim, bizim zamanımızda iki binin altında hiç düşmezdi.
Yok, üç, üç bin de hatta yani tabii.
Yani biz üç binleri görüyorduk yani, tahmin ediyorduk gibi.
üç bin, üç bin yedi yüz o tabii tabii.
Yeni kapalı, yeni kapalı dolar, eski kapalının bir kısmı dolar diye tahmin edebiliyorduk.
Yani bu nasıl, yani bu tribündeki kopuşu bir araya, insanları bir araya getirmek lazım. Yani dertleri neymiş, otursunlar konuşsunlar. Bir artık Murat Karıkoyun başkan ne olacak ya da tribün taraftan son yönetici mi olacak?
Yani ya da taraftarla ilgili yönetici kimse o mu gelecek?
Yani birileri gelip ya bir masa etrafında bu tarafları toplaması lazım.
Belki toplamak lazım yani en azından tribünü ileri gelen, şu anda olanların veya gruplar var, grupların yani lider tayfayıdır işte ne bileyim yani orada bir çeşitli onların toparlayıp konuşmaları lazım.
Evet. Aynen, aynen. Yani bir şeylerin olması lazım. Ya işin işte herkes Bandırmaspor seviyor. Herkes Bandırmaspor için uğraşıyor. Yani ortak paydamız bizim Bandırmaspor iken bu ayrılık, bu kopuş niye onu anlamakta ben anla, yani zorluk çekiyorum, anlamıyorum.
Ama ben de anlayamıyorum yani.
Gelelim önümüzdeki hafta maçlara Ümit.
Yine ilginç maçlar var.
Evet, bu haftanın önemli maçları var gene.
Evet, Adana Demir Bolu maçıyla başlayalım.
Ya Bolu tartı artık Adana Demir'in maçı da çıkmayabilir.
Bolu, Bolu'nun tartışmasız. Evet, Sarıyer İstanbul maçı üç ihtimali bir maç.
Ya Sarıyer şimdi puan üç puan iki, iki haftadır üç puan alıp geliyor.
Adı.
İstanbulspor bu hafta kazandı.
Ama yani futbol yok.
Ama yok tabii canım, yok.
Sarıyer bizi yendi ama tesadüfi yendi.
İstanbulspor'da da yok. İstanbulspor'da da yok. Onlar da teknik direktör değiştirdiler.
Berabere gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Yani en en iyi ihtimalle Serik
Serik Manisa maçı o, o da berabere gibi geliyor bana. Serik yenebilir mi?
<laughs> Manisa da yenebilir. Yani Serik'in şimdi nerede oynayacağını bilmiyoruz ki biz. Şimdi bir bakıyorsun Bolu'ya gidiyorlar. Bu hafta Muğla'da oynadılar. Ama ne, bir dahaki hafta Ankara'ya geliyorlar, İstanbul'da oynuyorlar.
Evet. Nereye gidecekler öyle. Hakikaten zor işler ya.
Yani böyle ya böyle bizim de işte sezon başındaki muhabbet o stat olmasa ne olacak? Şampiyon olsaydık ne yapacaktık biz?
Ya biz de öyle Yörük Ali gibi habire gelecek.
Değil mi? Şimdi Fethiye'ye bildirmişler kupadaki sahanda oynayamazsın diye.
Muğla'ya gidecekler herhalde.
Muğla'nın da sahası kötü. Onda da var. Aynı teknoloji yok ki orada da.
Evet.
Muğla'da üçüncü ligden ikinci lige oralarda oynuyor. Ne olacak?
Ya İzmir olacak.
İzmir demişler işte. Alanya, Antalya, İzmir seçebilirsiniz diye.
Sivas Çorum maçı zor maç. Değil mi Ümit?
Evet, Çorum bu hafta kazandı. Biraz soluk aldı ama üst sıralara devam etmek istiyorsa tabii, ama Sivas'ın veya hava şartlarında bilemiyoruz.
Aynı Sivas, Sivas'ın da puana ihtiyacı var. Ne olacak?
Yani hafta sonu ne olacak orada ama tabii çok zor.
Zor maçlar ha. Bu hafta yorum yapmakta zorlanıyor. Sonuç veremiyoruz yani.
Evet yani.
Erzurum Bodrum maçı mesela. O da ilginç bir maç.
Yani Bodrum'un deplasmandaki başarısızlığı ama Erzurum bu sefer bu sefer bırakmaz Erzurum.
Kötü. Aynen. Yani görünen futbol şeyde sakatlandı onların. İyi Gökdeniz'de sakatlandı çıktı.
Bir de Gökdeniz bir de bu şeyin de cezasıyla ilgili bahis operasyonunda da bir, bir oyuncuları daha var.
Cenk, Cenk sakatlandı çıktı. Aynen.
İki tane oyuncu varmış Bodrum'da.
Keçiören Erok maçı.
Bence iki. Ama Keçiören'in haftalardan beri dengesizliği devam ediyor.
Vallahi ben Keçiören'e hep haftalardan beri diyorum.
Bizi yanıltma devam ediyor.
Hiç hiç.
Yani biz biliyoruz ama böyle neler yapıp yapamayacağını biliyoruz.
Ben de aynen.
Bu da ilginç olabilir.
Ben sana söyleyeyim. Van Ümraniye maçı Van yener. Bak sana bu haftanın <laughs> bankosunu söyleyeyim.
Bence de yener. Bence de.
Pendik Iğdır al bir maçta
Ama yok, Pendik yener.
diyorsun.
Pe- Pendik yener. Bence yener.
Sakarya Hatay söylemeye gerek yok.
Hatay, Sakarya artık onu onu da.
Gelelim bizim maça. Şimdi cumartesi günü Bandırmaspor'un maçlarına baktığın zaman Ümit neyi tespit ediyorsun?
Ya şimdi savunmamız çok iyi. Gol yemiyoruz. İyi takımlara karşı iyi oynuyoruz.
İyi oynuyoruz.
Yani Sarıyer'de belki küçümsemenin de havası vardı. Bilemiyorum o maçı geç ama yani deplasmanda ben korkmuyorum.
Yani takımı.
Ligin en çok gol atan takımı.
En az yiyenlerden de ikinciyiz biz de.
En az yiyen takımı.
Biz de ikinciyiz.
Biz de ikinci sıradayız.
İkinci sırada. En az yiyen ikinciyiz.
Çok iyi bir santforları var. Kenarları şey yapıyor.
Evet.
Seyirci baskısı büyük olacak.
Evet. Beşli mi oynarız bilmiyorum.
Ama beşliğe dönebiliriz.
Beşliye döne dönebilir, dönebilir.
Bu hafta beşliğe dönebiliriz.
Yani bir de Cagney'e özel bir önlem alabilir.
Bence de orada ama iyi, iyi bir santfor.
Bence de alabilir.
Zaten Türkiye'nin bildiği, Türkiye Süper Ligi'nde gol kralı olmuş birisi.
Tabii canım Türkiye'de yani
Bir futbolcu. Ama bak, Bandırmaspor'u yıllardan beri hep takip ediyoruz. Hangi takım küme düşecekse ya da küme düşmeye oynuyorsa Bandırmaspor her takıma puan verdi.
verdi. İşte Manisa, hepsini biz nelerini gördük daha tabii.
Hepsine yani. Manisa'ya da dört yedik.
Dört yedik tabii.
Adana, Adana Demir maçı ilk yarı gol atamadık, az da puan veriyorduk. Geldik Sarıyer'e yine yenildik.
Yenildik tabii.
Ama ne yapıyoruz? İyi takımlara karşı da iyi futbol oynuyoruz.
İyi takımlara da. Ama bu haftaki oynadığımız futbol üst düzeydi. Bu haftaki bu haftakini yani özellikle ayırıyorum, üst düzeyde.
Evet. Bence de diyorum ki bu Ahmet maçından biz Bandırmaspor olarak puan alabiliriz.
Özellikle maçın ilk bölümlerinde bir gol bulabilirsek
Ki Ahmet gol atıyor ama gol yiyen bir takım.
çok gol yiyor. Tabii çok gol yiyor.
Yani biz duran toplardan falan gol bulabiliriz.
Beraberlik bence başa başarı yani.
İyidir. Bir, bir puan iyidir diyelim.
İyidir. Yenilmeden.
Evet, bu hafta da maç ertesi programının sonuna geldik. Güzel bir haftaydı.
İyi bir haftaydı.
İnşallah haftaya da Ahmet maçından sonra yine güzel bir programda buluşmak üzere.
İnşallah.
Şehir T V'den hepinize şimdilik hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Pusula Mühendislik İnşaat Maç Ertesi'ni sundu.